Evet, herkese selam. BG Online kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta Belediye 9 saldırıları hakkında bir video yapacağım.
Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Hey na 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 mer mamo
Bugün bayağı bir düşündüm aslında, video fikrini bulamadım. Neyse, ilk saldırı taktiğimiz şöyle gösterelim abi. Belediye 9'un en güçlü taktiklerini kullanacağım bu arada. Normal saldırı yapacağım. Çıkan sağlam Belediye 9'lara saldıracağım. En güçlü taktiği bana kalırsa bu ama siz aranızda puanlayabilirsiniz. Hangisinin daha iyi olduğuna karar verebilirsiniz. Bu arada Belediye 9 gerçekten çok severim. En iyi taktik bence bu. Çünkü çok rahat bir şekilde Belediye 9'da yani büyü bile arttırabiliyorsunuz gerektiği zaman. Uzatmadan saldırılara başlayalım. Güzel bir köy bulduğumda direkt açacağım saldırıyı. Ganimet falan önemli değil. Evet arkadaşlar, buldum bir tane Belediye 9 full köy. Zaten belediye ona geçmeye hazırlanıyor. Hero'ları yatık ama ya. Neyse, sorun olmaz diye düşünüyorum. Dert etmeyin <laughs> artık onu da. Nereden saldırsam diye düşünmekteyim şu an. Bence şuradan başlanılabilir. Telefon çok donuyor. Android 10'a geçti. Öncelikle bir tane şöyle. Abi gerçekten çok donuyor. Buradan merkeze gireceğim. Kralı da şuradan temizlemek istiyorum. Bebekleri de şuradan atayım. Ordunun her şeyini merkeze bırakıyorsunuz. Bu şekilde merkeze girmesi gerekiyor. Ordu yoksa çok fena patlarsınız. Çok rahat patlarsınız. Ki girdi ordu. Görüldüğü üzere şuradan bir zıplama büyüsü bırakacağım. Belediye 9'un bence en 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 muhteşem saldırı taktiğidir. Birinci yere de biraz etraf temizlendikten sonra bırakacağım da. Şuna şöyle bir tane atalım. Gördüğünüz gibi daha hani ordunun yarısını kullandım fakat hani %50 geldi. Bu saldırıyı her yerde kullanın. Beni izleyen varsa zaten bu saldırı çok bilindik bir taktik. Görüldüğü üzere hani orduyu kullanmadım, neredeyse full olacaktı. O kadar güçlü bir taktik ki. Sadece hero'ları yoktu ki büyü arttıracağım demiştim. Yani kalesi de çıkmadı. Şimdi ona laf yapılmasın diye büyü arttıracağım özellikle. Bir şifa atayım, tamam. 3 büyü arttırsam bir kaleye bedel bence rahat. Aslında bir zehir bir kaleye bedel de neyse. Neyse. <laughs> Çok rahat bir şekilde büyü artırılıyor. O şifayı atmasam da hani temizleyecektim. Hatta binicileri atmasam belki de 3 gelecekti yani. O kadar rahat bir taktik ki. Belediye 9'da en sevdiğim, en kolay basit taktiklerden biridir. Umarım saldırı sesi çok gelmez. Rahatsız olmanızı istemiyorum.
Ah be, büyüleri atıyordum son anda, atamadım ya. Pinti demeyin ha. Normalde atarım. <laughs> Neyse, bu saldırı taktiği çok iyi bir saldırı taktiği. Tamamen orduyu merkeze yönlendirmenizle alakalı. Merkeze yönlendirdiğinizde zaten full her türlü geliyor. Bir sonraki saldırı taktiği şu an doluyor. Dolduğunda ben saldırıya başlamış olacağım. Siz oradan izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ikinci saldırı taktiğimiz hazır. Şöyle göstereyim. İkinci saldırı taktiğimiz 10 cadı şifacı ordusu, cadı ordusu diye geçer belediye 9'da. Burası bence bayağı basit kalır. Saldırsam mı acaba? Bir düşüneyim. Çok gerçekten girmesi ve hani nasıl desem saldırma yerleri nereden girsem üçlerim diye düşünüyorum. Kralın olduğu yerden gireceğim. Şöyle bir tane şifacı bırakacağım. Gene bir tane bırakacağım. Şu şekilde bir saldırı yapacağım. Desteklemek için ikişer büyücü. Kaleyi de atacağım. Dondu. Oyun maalesef dondu. Şurada bir şifa öfke patlaması yaşasın onlar diyeceğim. Neyse tamam ya, atalım. Zaten zorlanacağımı düşünmüyorum. Gerekirse şifayı atmam arkadaşlar. Hani, ordunun iş yaptığını görün diye, kale yoktu vesaire laf gelmesin diye. Zaten az önceki saldırıda da yani büyülerimi kullanmadım. Sorun olacağını düşünmüyorum. Belediye 9'un en babacan, en güçlü taktiklerini bu videoda size göstermek istedim. Ki Belediye 9'da öğrenirseniz her şeyi eminim geliştirebileceğinizi düşünüyorum. Yani zehiri atmama gerek var mı? Şurada bir dondurayım abi. Şöyle geniş bir dondurma atayım. Tamam. Gördüğünüz üzere hani kaleye bedel olarak 3 tane 3 kapasitelik büyü bıraktım. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Güçlü düzenim var, gel fullleyemezsin vesaire diyen varsa gelsin klana, deneyelim abi. Çekinmem yani. Her türlü düzene saldırabilirim. Sorun olacağını düşünmüyorum. Şöyle pintilikten kurtulmak mı? <laughs> Atayım bari. Bir sonraki saldırımız tazı balon olacak. Güzel bir üçtü. Kolay bir üçtü. Yani çok basitti. Gördüğünüz üzere ordu zaten uyumluydu o köye. Hani o düzene çok uyumluydu. O yüzden çok çok rahat oldu. Bir sonraki ordumuz tazı balon olacak. Çıkınca hemen saldıracağım.
Evet.
Tazı balon saldırı aynı zamanda yürüyüş taktiğiyle karşınızdayım şimdi. Evet arkadaşlar, Belediye 9'da yaygın olan, çok görülen bir düzen buldum. Buna saldıracağım. Nereden saldırayım diye düşünüyorum. Bence şuradan girsem fena olmaz hani.
Şöyle bir giriş fena olmaz diye düşünüyorum. Kalenize normalde zehir alın. Ben normal saldırı yaptığım için, kupada düşük olduğu için zehir almadım. Çünkü kale çıkmıyor diye. Şu şekilde oraya açarsak temiz bir şekilde şuradan da temizlersek çok rahat bir saldırı geçeceğini düşünüyorum. Kraliçeye bir öfke atayım. Kraliçe fazla hasar yemesin. Tertemiz. O ikinci hava savunmasını da alırsak saldırıya başlayacağım. Hadi alırsınız. Alamadınız mı? Puh size ya. Neyse tamam. Tamam, sorun değil. Saldırıya şu şekilde başlayabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir tazıyı attıktan sonra şu şekilde devam edebiliriz. Buradaki tazı daha da güçlü. İşte en sevmediğim şeyler şu hava böcekleri var ya. Çok sinir bozucu. Şurada bir öfkeyle takviyelendirelim. Şurada bir hız büyüsü daha atalım. Buranın da kalesi yoktu. Şimdi büyü arttırmak lazım değil mi? Tatmin olmazsınız. Da bizi hız büyüsü daha. Görüldüğü üzere çok rahat bir şekilde fullendi. Bir öfkem de kaldı. Ki kale çıksaydı da ne olacaktı söyleyeyim. Kraliçenin olduğu yerde zehir atıp ikisini de öfkeyle ve yetenekle alacaktım. Çok da bir fark olmayacaktı. Her türlü belediye 9 saldırısına açığım. Belediye 9'u çok sağlam geçerseniz arkadaşlar diğer belediyelerde zorlanmazsınız. Şu an olduğu gibi her saldırıda büyü arttırdım. Kaleye bedel olsun diye. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Benim en keyif aldığım belediye 9'dur abi. Çünkü gerçekten çok zevkli. Tüm saldırıların taktiklerinin başlangıcı, öğreniş noktası belediye 9'dur. Orayı ne kadar güzel geçerseniz o kadar iyi olur. En sonunda farklı bir saldırı yapacağım. İki saldırının kombosu gibi bir şey. Bunu başlatırken görürsünüz. Bu videoda bayağı bir taş harcadım. Ordu basmak, hızlandırmak amaçlı. Ama umarım değer. Çünkü bu hesaba kostüm almam lazım. Belediye 9'da kalacak bu hesap. Çok seviyorum Belediye 9 savaşlarını vesaire. Son ordumuzda Belediye 9'da kullanabilene, çok iş yapan, çok güçlü bir ordu gene. Ama kaleyi yanlış almışım. Aga be. Şaka mı? Olmadı ki bu. Kapat. Ya çok üzüldüm. Boş boşuna taş bastım tekrar. Bekleyemem çünkü işim var. Geç oldu biraz, saat 4 şu an. Edit de çok uzun sürüyor. Neyse, Belediye 9'da bu orduda iki tazı da yapabilirsiniz. O zaman balondan feragat etmeniz lazım. Yani balonu azaltıp tazı yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda diğer kullandığım cadı efsanesi saldırısında da iki golem yapabilirsiniz ama cadıyı azaltmanız lazım. Bu saldırıda T9 efsanesi Yazanda da dediğim gibi biniciyi azaltıp cadıyı yükseltebilirsiniz, fazla koyabilirsiniz. Lalon efsanesinde pek bir şey yapmanıza gerek yok. Olduğu gibi güzel. Neyse. Dediğim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu orduda iki tazı da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kalenize zehir alın normalde. Çünkü kale çıkarsa klan savaşı vesaire gibi yerlerde kesinlikle zehir almanızı tavsiye ederim. Tamam, farklı bir düzen buldum arkadaşlar. Buraya nereden saldırılır diye bakıyorum. Havası XL'leri da yerde. Bu benim için çok büyük bir avantaj aslında. Bakıyorum, bence şuradan girmek en mantıklısı olacaktır. Buradan bir tane kırıcı. Lütfen kırıcılara hedef alma. Tamam. Buradan bir açmak lazım merkezi. Lütfen dağılma ya. Abi dağılma atıcı. Heh. Kraliçe sen var ya cansın. Ya gene dağıldı abi ordu. Şu şekilde merkeze doğru girerse ordu. Şuradan saldırıya başlarsam ki büyük ihtimal 3 rahat gelir diye düşünüyorum ama bakalım ne olacak. Tamam ya, şuradan başlayalım abi. Buraya seri bir şekilde hızlandırma atmam gerekiyor. Bakıyorum şuradan bir hızlandırma daha bırakacağım. Tamam. Buradan da temizleme birliklerini atalım. Biraz zorlandık sanki ha. O balon abi, o hava savunması nasıl inmedi ya? Aha, şaka mı? Tamam. Tamam değil ki. Nereye tamam abi? <laughs> Ya şaka mı? Ulan var ya gene bu sefer harbiden gıta bala üçledik. Neyse artık sorun değil. <laughs> Bu da böyle bir saldırı taktiği. Biraz kötü saldırdım bu saldırıda, affedersiniz. Bayağı da saldırmıyordum zaten bu taktikle. Herkesi de görmezsiniz yani. Golem tazı biraz zor görülen bir şey. Ama işlevli ama her yere gitmez. Mesela burada ordu çok dağıldı. Atıcılar çok dağıldı. Dağılmasaydı büyük ihtimal daha rahat üçlerdim diye düşünüyorum. Çünkü merkezde hiç bir şey olmadı. Merkezde bitiyor olay. Belediye 9'da. Birçok belediyede öyle ama Belediye 9'da tamamen merkeze girdiğinde bitiyor ordu yani. Oraya aldıktan sonra fulllemiş oluyorsunuz. Şöyle geçmişi de göstereyim, 15 saat önce. Neyse 24 dakika önce, 17 dakika önce, 10 dakika önce ve şimdiki saldırı. Gördüğünüz üzere yani ekstra saldırı atmadım, çalışmadım vesaire yapmadım. Sadece geçmişten kalan bilgilerimle bu kadarını yapabildim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz Belediye 9 saldırıları gelmesini istiyorsanız, klan savaşları gelmesini istiyorsanız videomu beğenip Kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca fikirlerinizi, hangi orduyu daha çok beğendiğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. BG Offline, kendinize çok iyi bakın. Yeni yılda her şey istediğiniz gibi olsun. Bye bye.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.